Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Uzun bir süredir video çekmiyordum çünkü bildiğiniz üzere ben artık çalışıyorum ve bu yüzden video çekmeye fazla fırsat bulamıyordum. Ve bugün de videomun başından anlayacağınız gibi işimin son günü. 2 aylık serüvenim artık bugün bitiyor. Ve o yüzden bugün işimin son günü olduğu için de bir vlog yapmak istedim. Normalde işe hazırlanmanı vesaire çekmemi istiyordunuz ama onları ben hayatta çekemezdim. Çünkü sabahın köründe gittiğim için yani asla çekemezdim. Bu yüzden de işimin son gününü bari çekeyim dedim. Ve gerçekten hani hala inanamıyorum son gün olduğuna. Çünkü 2 ay çok çabuk geçti. Yani arkadaşlar yani bugün işimin son günü ve ben bunu vloglayacağım yani. Umarım beğenirsiniz. Bu arada ben tek çalışmıyorum bildiğiniz gibi. Bir arkadaşım var. Onunla çalışıyorum. Onun da son günü. O yüzden akşam sözleştik. Dedik ki madem işimizin son günü böyle ikimiz de alınalım, kullanalım, giyinelim, kuşanalım, öyle gidelim diye. Ben bugün biraz böyle giyindim. Yoksa normalde böyle renkli giyinmiyorum. Çünkü orada çalışırken hep üstüm batıyor. Ama bugün son gün olduğu için çok çalışmayacağız zaten. Genellikle hocalarla sohbet edeceğiz. İşte genellikle fotoğraf çekileceğiz. Ve yani konuşacağız. O şekilde. Ben şimdi geç kalmadan artık durağa gidiyorum. Yoksa geç kalacağım. Şu an saat 7-8 olmak üzere ve 8-10 geçe araba geliyor ve benim <laughs> durağa gitmem gerekiyor. O zaman okulda görüşürüz. Bye.
Evet, şu an okula geldim. Anlayacağınız gibi şu an personel odasındayım. Ve şu an çay içiyorum. Öyle. Şu an bir şey yapmıyorum. Arkadaşımı bekliyorum. Yani benimle çalışan arkadaşımı bekliyorum. O da 11 10 geçe, pardon 10'u 59 geçe ya da 50 geçe falan geliyor. Şu an onu bekliyorum yani. Şu an bir şey yapmıyorum. Şu an ya öyle. Şu an başka bir şey yapmıyorum. Yoksa yapacak şu an bir şey yok. Yani yemekler gelene kadar, okulun yemekleri gelene kadar boşum. Saat 11'de yemekler geliyor. Yani şu an yapacak bir şey yok. Aa, ben sabah kombinimi göstermemiştim değil mi? O zaman şimdi kombinimi göstereyim size. Gerçekten benim en ama en hoşuma giden kombin olduğunu söyleyebilirim. O zaman göstereyim.
Telefon gidiyor.
Yine olmadı.
Ben çok tatlı. Ben çok seviyorum.
Merhaba. <laughs> Şu an teneffüs oldu. Değil mi?
Son gün bugün. Üzgünüz.
Evet, çok üzgünüz. <laughs> Ay. Gülüyoruz ama içimiz kan ağlıyor.
Maalesef.
Aynen. Az önce de kim gelmişti?
Kim?
Az önce biz kime yemek verdik?
Ha, Milli Eğitim.
Hah, Milli Eğitim geldi.
Müdürü.
Bizim adımıza konuştular, bakalım ne diyecekler.
O şanslı kişi kim olacak acaba?
Ben mi? O. <laughs>
Nasıl?
Aynen. Nasip. Şu an saat kaç? Saat daha 1'i buçuk olmamış bile. Ne yapalım o kadar saat?
Çay içelim.
Hadi gidelim çay çek bari.
Hadi.
Hadi gidelim. Çay içmeye gidiyoruz. Çay, çay. Allah çocuklar gidiyoruz. O sistem. Konuşma. Konuşma. Thank you tatlım.
Bütün işleri bana yaptırıyor.
Hayır.
Çek.
Bir kendini tanıt istersen.
Ben Meloş'un en sevdiği arkadaşıyım.
Evet, ben onu çok seviyorum. Biz çok mutluyuz. <laughs> Ama ayrılacağımız için.
Ayağımda topuk olduğu için bu kadar kısa, normalde değil.
Evet. Burada da kısayız. Asıl. İkimiz de bu arada oynamayı çok seviyoruz, değil mi?
Evet.
Bizimkilerden sana bahsetmek ister misin? Onu vloglayacağım ya.
Hangi plan?
Düğün olayı.
Aa, evet, düğünümüz var. Düğün bekliyoruz.
Evet, bir düğünümüz var.
Bol bol oynayabilmek için.
Evet, onu da vloglayacağım bu arada.
Evet.
<laughs> Aa, elimi iğrenç. <laughs> Benim sakallığım hakkında ne düşünüyorsun kanka?
Nazar nazar.
Evet, nazar.
Keşke şalımı alsaydım.
Keşke şeyini alsaydım, montunu giyseydim ya.
Şalım şalım.
Şalım nerede?
Evde bıraktım.
Seni. Bilmiyor mu? Kar yağıyor bir de. Asıl ben bu soğukta nasıl eve gideceğim? O ayrı konu. Şimdi artık arabada yok ya. Beni alacak yok. Önceden amcam gelip beni alıyordu. Şimdi o da yok. Ayaklara ne diyorlardı ona?
Tabana kuvvet.
Ayaklarına, tabana kuvvet. İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Devam ediyor musunuz? Burada mısınız? Şey var mı?
Hocam bugün son günümüz ya.
Ne yaptı? Konuşacak boşlukta konuşmuş.
Konuşmuş da henüz bize bir şey söylemedi. Eğer olursa zaten bize söyler.
İyi, hadi hayırlısı da olsa güzel olur aslında.
Teşekkürler hocam. Aynen hocam ya, çok alıştık. Neydi hocanın adı ya? Feridun hocanın kabloları da burada kaldı.
Neydi o?
Osman Hoca bizim adımıza konuşmuş biliyor musun? Bekleyin demiş.
Nasıl bekleyin?
Biz size haber vereceğiz demiş. Öyle yani az önce Rabia Hoca söyledi.
Sıkıntı yok, bekleriz. Tatil olalım.
Aynen diyor. Aynen. Gel canım benim.
Ben hep resim çekilmeyi çok sevdiğim için videoda saçmalıyorum. Kusura bakmayın.
Yok, bir şey söyleyeceğim. Sen makyajın neden hiç çıkmıyor? Böyle çok sabitleyici mi sıkıyorsun ha?
Yo. Hiç sıkmadım. Sabitleyicim var ama sıkmadım.
Rujunu yeniledin mi?
Yo. Duruyor mu hala?
Hala duruyor.
Şaka.
Yemin ederim.
Normalde hayatta durmaz ha.
Gel şuradan bak istersen bir.
Bakayım.
Gel. Rujuna bak.
Evet.
Hem de hiç çıkmamış. Artık hangi markaları kullanıyorsa.
<laughs>
Valla ben Biolis kullanıyorum. Bir de Golden Rose. Başka bir kullanmıyorum sen.
Benimki zaten Emilia dudak kalemi.
Hı hı.
Beaulis'in rujunu sürdüm ben de bugün.
Bence makyajı çok güzel. Beğenmiyor ama
Evet ama işte filtre olmayınca çok beğenmiyorum. Yapacak bir şey yok.
işte bazı insanların huyları böyle oluyor.
Filtre güveniyorum.
Şimdi buraları bitirdikten sonra güzel şey, o zaman Allah hocanın şeyi, Rabia hocanın kursu var.
Hı?
Rabia hocanın kursu var.
Ne yapalım?
Mecbur orayı temizleyemeyeceğiz.
8'ler mi?
Hı.
Aslında onlar teneffüse çıktığında temizlenir ki öyle 5 dakika çıkaracaksın. Bitti.
Aynen öyle de yapabiliriz.
Ben öyle yapıyorum.
Aynen ben öyle yaparım. En sonunda da gideriz. Aboy aynasında fotoğraf çekiliriz.
Tamam.
Üzüldüm şuna ya.
Neye? Bakayım. Ya bak, almak istiyorsan al kanka.
Alamam.
Niye alamıyorsun?
Asena gidecek çünkü.
<laughs> Asena. Bu arada ben benimkine siparişini verdim.
Yok artık.
Vallahi verdim. Dedim pahalanmadan alayım ben onları.
Ama yılbaşından sonra zam gelecek her şeye.
Aynen, o yüzden dedim ki hazır ikisi en fazla 2000 lira, pardon 2000 lira diyorum. Birincisi kaç liraydı ben tam unuttum ya fiyatını.
800 küsürdü herhalde.
Aynen, diğeri de 10.000 liraydı. 12.000 liraya kapatırım ben bu işi.
Maşallah.
Aynen. Çünkü önemli bir kişinin için hazırlanıyoruz ya.
Tabii tabii. Çok. Ki senin o 10 bin liraya baktığın Trendyol'da 2, 3'e, 5'e bile var.
Henüz şey yapmadım yani, ekledim sepete de ödemesini henüz yapmadım.
Aynısı. Hmm. Dur hele bakalım sonumuz ne oluyor.
Aynen, ben ne oluyor?
Önce sonumuz önemli.
Sonra biz ne yapacaklar, kimi çağıracaklar abi? Buraya bizden başka kim bakacak? Burası. Doğru. Bizden başka kim bulacaklar ki?
Köy yerinde.
Aynen.
Ana sınıfı çıktı. Ben gidiyorum.
Tamam, ana sınıfı çıktı. Sen ana sınıfına git. Ben de bakayım 8'ler çıktıysa orayı toplayayım.
Derse girdiler.
Sonra ana dersim.
Daha yeni.
Neyse çıksın bakalım. O zaman şu kütüphaneye bakarım.
Teneffüse çıksınlar, orayı bence hallet hemen.
Aynen aynen.
Oraya yapılmıyor.
Orayı uzun zamandır yapmadım.
Ben söylüyorum çocuklara, çıkar mısın diyorum, bir 5 dakika izin verin, halledin, çıkıyorlar.
Genellikle bana gelip kendileri soruyorlar. Şeyi toplayabilir misiniz? Biraz fazla dağılıyor bazı.
Hmm.
Ben genellikle beden şeyleri çıktıklarında, beden dersleri olduğunda geliyordum.
Hmm.
Şu sıralar beden de yok. Sürekli kurs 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 kurs.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne etmiş?
Hiç işimiz bitti.
Gidiyor.
<laughs> Çay içiyoruz.
Ben bunlar bulabiliyor muydum bunları?
Onlar sanırım hocaların.
Yok, bu arada burada çavalıyor, ne işi burada mı?
Bilmiyorum. Bilmiyoruz biz.
Sizinki de bitmiş. Sizin işiniz bitmiş.
Evet, bitti.
Şey yapacağım işte, elimizde çay, bir ateş alıp alacakmış.
Hmm.
Ben bu 10 gün içinde, bu 10 gün okulun kapanmasına kadar bilmiyorum ben sizinle görüşecekler para ver. 10 gün gelebilir misiniz diye bilmiyorum.
Kombinimizi göstereceğiz. Gel.
Ne kadar gideceğiz?
<laughs> Ayarlamam gerekiyor.
Ya şuraya falan koy.
Hah.
Heh.
Benim üstümde önlük var şu an. <laughs> Benimkini gördüler zaten, sen göster. Prenses.
Aynen, darısı seneye. Bugünlük bir hatta tamamen bitti değil mi?
Evet.
2 aylık serüvenimiz bitti. Birazdan çıkacağız. Tertemiz oldu bence. Daha fazla uğraşmana gerek yok.
Benim ayna takıntım, cam takıntım vardı.
Anne, çantı durdu.
Ha.
Bakayım.
Bence gayet iyi.
Leke var mı?
Şurada azıcık var kanka. Heh.
Anne, getir.
Gitti. Tertemiz oldu. Bizim temizlik takıntılarımızla biz ne yapacağız kanka? <laughs> Ufacık şeyde rahatsız oluyor.
Getir bakayım.
Hakkında görüşlerini alalım.
Güzeldi ama bitti. Her güzel şeyin bir sonu var. Bizim maceramız da buraya kadardı.
Evet. Ama bizim için evet, bizim için devam.
Devam tabii. Aynen öyle. Burayla kalmadı.
Evet, bizimki ömür boyu.
Amin inşallah.
İnşallah amin. <laughs> Şimdi biz gidiyor. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben artık işten çıktım. Arkadaşımla vedalaştım. Şimdi artık eve gidiyorum. Saat 4 oldu zaten. Evet arkadaşlar, ben artık eve geldim. Ve gerçekten hani bugün çok güzel bir gündü. Yani birazcık buruk, birazcık eğlenceli, birazcık karmaşık bir gündü aslında. Çünkü bugün işimin son günüydü. İşimizin son günüydü Kübra'yla. Bizim işimiz 2 aylıktı zaten ve 2 ayımızı doldurduk. Kübra'yla ben de 2 ayımızı doldurduk. Ve biz Kübra'yla hala bittiğine inanamıyoruz. Çünkü biz o kadar alışmışız ki hani yani sabahın köründe kalkıp gidip ve 4'te gelmeye o kadar alıştık ki hani bakalım bundan sonra ne yapacağız bilmiyoruz. Ve şöyle bir şey daha var. Bu işimizin bitti ama bu diğer şeyden sonra normal 2 aylık bitti ama 7 aylık bir serüven var. Eğer onunla da biz seçilirsek Kübra'yla biz gideceğiz yine. Ama şu an yani biraz dinlenmek istiyoruz ikimiz de. O yüzden inşallah yaza doğru seçimler olur ve o zaman seçiliriz. Çünkü şu an kar yağıyor. Çok soğuk hava zaten ve sabahın köründe gitmek gerçekten zor oluyor bazen. Ama yine de biz ikimiz de çok severek yaptık bu işi. Ve bu arada arkadaşlar bugün ayın 31'e saatler kaldı 2026'ya girmemize. Ve buradan hepinize mutlu yıllar, sağlıklı yıllar ve istediğiniz her şeyin olduğu bir yıl diliyorum hepinize. Evet arkadaşlar, bugünkü bir videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle işimin son günü vlog yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.